Parti bu ya. Şu klasa bak. Vallahi helal be. Alo, Mesut Bey. Ha, ne yaptınız bizim arkadaşın annesiyle ilgili? Harika. Bugün öğrenecek yerini. Canan Hanım hazır mı kızıyla karşılaşmaya? Olur, olur. O da olur. Çok sevgiler kendisine.
Şş, ne oldu lan, iyi misin? Oğlum birine bir şey mi oldu, hayırdır?
Yok bir şey.
E bu durumun ne?
Yok bir şey oğlum.
İyi, tamam.
Gerçekten hiç arkadaşı yokmuş. Bir daha öldürseler gelmezdim bu eve.
Yufka yüreklisin de ondan.
Sen değil misin?
Abimi kurtarmış. Ben kimseye borçlu kalamam.
Abi bir durun ya, tamam. Sakin olun. Söz verdik artık, geleceğiz dedik. Faryalı abi de gidin dedi. Az duralım, gideceğiz zaten, çıkacağız buradan.
Senin neye canın sıkkın?
Yok bir şey.
Aslı'yla köşe kapmaca oynuyorsunuz, görmüyor muyum?
Su, uzatma, bir şey yok.
Niye uzak duruyorsun kızım ateşten? İyice kıllandırıyorsun.
Birazdan hayatımda en çok merak ettiğim şeyi öğreneceğim kelebek. Ben nasıl bu gerginliği ondan saklayayım ki?
Dostlarım, beni bugünümde yalnız bırakmayan sevdiklerim. Çok sağ olun geldiğiniz için. Doğum günüm bana geldiğiniz gündür. En güzel doğum günüm bugün olacak. Hepinize küçük küçük sürprizler var. Aa, kapı çaldı. Acaba ilk kimin sürprizi geldi?
Doğum günün kutlu olsun.
Ben gidiyorum ya.
Nereye ya? Kaçacak mıyız biz bundan?
Ne?
Hayır, o benden kaçmıyor. Ayrıca ilk ben değil, o gitsin.
Aslı ne diyorsun ya? Saçmalama, hadi gidiyoruz. Hadi.
Hayır Ateş, hiçbir yere gitmiyoruz. Bir kere de sahip çık bana ya. Yiyorsa gelsin konuşsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.